Şimdi hocam. Ee,
Evet abi.
<laughs> ne yapmayı planlıyorsun?
<laughs> Yanlışlıkla yaptım ben bunu, nasıl takacağım geriye?
Niye pimini çektin abi? Kaç kaç kaç.
Hayatımda ilk defa yangın tüpü şey yaptım. <laughs> Güzelmiş lan. Bir daha yapayım.
Abi sakın ha. <laughs>
<laughs> Yok oğlum, biz şey miyiz YouTube şeyi için sırf.
beş dakikası.
<laughs> Çat gibi koymuşum.
Mesela bir milyon kişi takip etse ve sana canlı yayında sık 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 dese.
Evet.
<laughs>
He, sıkmam hakime sana mı?
Hayır abi, herhangi bir yere fark etmez.
Herhangi bir yere sıkarım da sana sıkmam abi. Yani o kadar da YouTuber olmadık be. He?
Ama olsa diyorum.
Olmaz abi öyle bir şey. Onlar sık dedi diye sıkacaksak. Gelmişim kırk yaşıma Gültekin, bu saatten sonra ben milletin lafıyla mı iş yapacağım ya?
Şimdi bu e, <laughs> cam kat ya, bu arşivde bunlar ha. Onu söyleyeyim. Bir short videoda <laughs> bir short videoda desteği veririz bunu.
Hadi hadi tamam.
<laughs> Evet, şimdi Onur Alp Kalansız e, isimli arkadaşımızın,
Bakalım ya. Onur Alp Kanatsız. Eğer bizi duyuyorsan, hayattaysan eline koluna sağlık. Biz şu an bir kareni gördük.
bravo, güzel bir köşe çıkarmışsın.
Epey de hoşumuza gitti. Senin o kareni konuşacağız.
Evet. Şimdi bir tane espri var hocam. Gel şöyle bakalım.
Evet abi.
Birinci kare hemen. Bugün mağazamıza gelen ihbar, ihbar nedeniyle güvenlik önlemleri arttırıldı. Çantanızdakileri tek tek boşaltın lütfen diyor. Bir düşünce balonu var. Ee, aynı güvenlik görevlisi <laughs> hasta olmuş abi.
Hasta olmuş abi. Ateşi yükselmiş.
Sirke falan <laughs> var yanında.
<laughs>
Bugün iş hayatımın en kötü günüydü Merve. Bugün genç kız çantası aradım. elli iki parça eşya çıktı. Tam elli iki parça. elli iki adet eşya. elli iki. Şş, tamam geçti diyor. Şş, sen uyumana devam et. <laughs>
Abi bir bakabilir miyim o kareye yakından?
Evet, abi, abi.
Çok e, şimdi bu dönem, bu iki bin dokuz iki bin on, yani aynı dönemlere denk geliyoruz. Belli ki e, yaşıtız. Böyle bir şey bu dönem hakikaten çok konuşulan bir şeydi. Kız çantası.
Evet. Kız çantası. Hala da vardır.
Alternatif, alternatif kız çantası. Yani öyle şey değil.
Aynen.
Deri çanta gibi değil. Böyle yandan takılan, üzeri resimli, desenli.
Evet. Bir sürü rozetler mozetler.
Kız çantalarından neler vardı hiç hatırlıyor musun sen o dönem kız çantası?
Evet.
Mesela kız arkadaşların çantalarını hakikaten bir şey çıkartacak. Mesela bir anahtar çıkaracak. Abi toka çıkar, pet çıkar, makyaj malzemesi, bir anahtarlık çıkar ki onun da esprisi.
Pofidik bu.
Ya böyle o anahtarlık da zaten aynen öyle.
O kendisi zaten yaşıyor.
Evet.
O anahtarlıktan bir tane de değildir. Böyle altı tane yedi tane vardır. Ivır çıkar, törpü çıkar. Ya çok ya detay çok önemli bak.
Önemli bak, güzel.
Detay, kadının kafasındaki o e, toka, hani şuraya taktırılmış o kelebek toka.
Hı hı.
O adamın memeleri bildiğimiz meme değil yani. <laughs> Çok çok güzel olmuş abi hakikaten. Eline koluna sağlık.
Evet.
Bir çantada taşıdığın en saçma şeyi hatırlıyor musun?
Yok abi, hatırlamıyorum.
Ya şunu çıkarttım ben bir gün, ne işi var bunun dedim burada.
Ama şimdi bizim e, erkek erkekler olarak tabii kadınlar üzerinden konuşmuyoruz zaten.
Kadınların kadınlar üzerinde zaten konuşulmuş, esprisi yapılmış.
Evet ama işte
Sanki erkekler hep çok lüzumlu şeyler taşıyormuş gibi bir hava yaratılmış o dönemde ama biz de çok saçma şeyler taşıdık çantamızda.
evet. Taşıdık mı? <laughs> Mesela e, en saçma şey şu olabilir. Tirbüşon.
Tirbüşon saçma değil mi abi? Niye saçma?
<laughs> Görüyorsun bak. <laughs> Tirbüşon saçma değildi.
<laughs> Kızlarda da aynı psikoloji var değil mi?
Taşımış.
Ne var yani?
Abi taşımışsan <laughs> saçma değildir. Şimdi tirbüşon şöyle, her an şarap alınabilir de.
Bir şeyi var, hava yaratıyor.
Ee, evet yani çünkü tirbüşon yok.
Abi işte.
Ya o şişeyi kıracaksın.
<laughs> Ya da mantarı içine sokacağım.
Tak diye. Ya mantarı içine sokacaksın ya da şişeyi kıracaksın ki ben kırık şişeden içiyorum deyip de e, ben e, midesini yıkatana çok <laughs> e, gördüm.
O daha he.
Görmedim, yalan olmasın.
Ya tirbüşonun şu güzelliği de var.
Evet.
Şarabı adabıyla açtığın için, hani o mantarı tekrar kapatabilecek durumda olduğu için şarabın hepsini bitirmene ve böylece eve böyle diye dönmeye gerek yok.
Hı hı. Gerek yok. Felaket gitmene gerek yok.
Hani tadında bir şey bitirirsin.
Ama şimdi hocam şimdi öyle diyorsun da yani şarabı bitirip eve dönmek zorunda değilsin bir kere.
Ya eve dönmek zorunda değilsin de en sonunda nihayetinde döneceksin. Yani o şarabı içtin diye <laughs> böyle kendini Tibet'e vurmayacaksın yani.
Ama hayır, şu anlamda hepsini bitirip hepsini bitirip dönmek zorunda değilsin. Şey yapabilirsin yani, araya bir yere çal yasakla ya şarap. Tam bir şarapçı muhabbeti oldu.
Ha, onu yapmışlığımız var, hatırlıyorsun değil mi?
Evet tabii.
Bir festivalde, film festivalinde.
Yani şarabı işte içeriden bekleniyorsunuz efendim deyip hop bir kenara koyup sonra devam ettiğimiz var.
Ha, evet. O zaman tribüşon evet çok da gerekli bir alet değil çantada taşınacak.
Yo, gerekli. <laughs>
<laughs> Hala abi işte kız erkek fark etmiyor. Herkes çantasında taşıdığı şeyin çok gerekli olduğunu düşünüyor.
Yani kızlar bir tirbüşon taşımaz.
Kızlar tabii ki tribüşon taşımaz.
Evet. Tabii.
Çünkü onlara her zaman şarabı açacak birileri, illa bunu şey için demiyorum, hani kızlar kendi başına şarap açamaz, İlla bir erkek lazım gibi değil.
Birilerine. Evet. Kendi başına.
Ee, mutlaka yanlarında.
Evet. <laughs> Bir otokontrol oldu. Ne oldu?
E, abi öyle şimdi her şeyi dikkatli konuşmak, dikkatli tartmak lazım.
Ee, evet. Otokontrol oldu.
E, tribüşon taşımazlar.
Hmm, seni gidi.
Mesela en fazla ne yapar? Marketten alır, atıyorum şarabı.
Evet.
Yanında tribüşon yoksa marketçiye verir, marketçi açar.
Evet.
Ama bizde öyle değil.
Evet.
Biz şarabı alıyoruz, marketçiye bunu açıver desen açmaz mesela. <laughs> Açmadı da hakeza.
Açmadı.
İçmeyi biliyorsun pezevenk.
Taşı.
Tribüşonu da yanında taşı.
Taşı derler. Mesela atıyorum, konu nereden nereye, buraya geldi bilmiyorum da. Tirbüşon dedik de oradan. Mesela şarabı açacağın zaman endişelisin. Çeviriyorsun.
Evet.
Şey var diye, mantar var, ben bunu nasıl açacağım diye bir endişem var.
Evet.
Abi bakıyorsun kapaklı çıkıyor. O işte çok mutluluk verici bir şey.
Ha. O sana böyle yukarıdan bahşedilmiş küçük mutluluklar. Onu alacaksın, koyacaksın cebe.
İnanılmaz. O sunshine diye böyle tertemiz.
Aynen öyle.
Sildim seni kalbimden, maziye karıştırdım. Kendimi yokluğuna çok kolay alıştırdım.